Ben Ali. Evet arkadaşlar.
F sence ne yapıyor?
Hiçbir şey. Bugün arkadaşlar askeriyeye gidip 5 yıldız yapacağız. Sonra da 5 yıldızdan kaçacağız.
Videoda mısın lan?
Evet.
Şaka mısın sen oğlum?
Arkadaşlar ben şu an bir araba çalıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu arabayı çaldım. Şimdi arkadaşlar haritada göstermem lazım size.
Bez mi atıyorlar?
Askeriyeyi. Girerse tabii 2 saat. Tabletin sahibi ben değilim. Buna söveceksiniz. Şurada arkadaşlar askeriyeyi.
Lan sola gelsene.
Arkadaşlarla oynuyor şu an, botlara karşı oynuyor. Türkiye bu kadar hırs yaptı, kupaya kazanmıştı.
Acemiyiz lan.
Bu ne biçim tablet ya?
Lan tabletime küfür etme. Ay, saygısızlık yapma. Ne küfrü?
Ben senin gibi tabletin bip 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 bip.
<laughs> YouTube açacak mısın?
Evet.
Yemin et.
Ama niye atmayayım? Ama senin hesaptan açacağım.
Şaka mısın sen?
Niye mal? Like, like patlaması gelir buna.
Şakaya benziyorsun. <laughs> LoL oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, 1000 like atmazsanız sizi döverim.
Mal, aralarında önemli kişiler var.
Sizi keserim, biçerim, de bir deli kaçarım.
Lan abonelerime saygılı ol.
12 abonem var, artistlik yapıyorum. Benim bile 15 abonem var zurna.
Allah bela, Allah bela, Allah bela. Lan yürü git, yürü git.
Şu motorluya çakak mı? Oh, Allahu Ekber.
<gasps>
Oha!
Ne oldu lan?
<laughs> Video kaydını izletirim. Çok pis bir şey oldu.
Arabayla uçtun mu?
Evet. Motora çarptım.
Ben geldim oraya.
De get zurna.
Motora mı çarptın? <laughs> Aa bak şurada askeriye.
Sanki bilmiyoruz Rikkocan. Bunun mahalledeki lakabı Rikkocan. Oh, kaydırarak girelim. Şeklimiz olsun.
Hacı Yarat.
Hayır, Rikkocan.
Hacı Yarat.
Şimdi arkadaşlar askeriyeye girer girmez
Lan ben bu F'i nasıl kullanacağım?
5 yıldız olacak. Alın size 5 yıldız. Yok, olmadı. Alın size 5 yıldız. <laughs> Belki be.
Beni kastı lan, helal olsun.
Anne. Niye annen kastı?
Lan yürü. Ağzını yüzünü.
Şaka maçlıdır, şaka maçlıdır, şaka maçlıdır. Şimdi 5 yıldızdan kaçmaya çalışacağız.
Aa, Twisted Fate seçtim ha.
Küfür etme ya. Videodayız.
Q, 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 Q.
Abonelerime saygı duy. Oy.
Oh yeah baby. F, F, F. Ya abi F'e basıyorum ya.
Of, uçağa işte helikopterin gelmesi kötü oldu. Merhaba arkadaşlar, ben Unorikko.
Hop. Hızımı alamayıp tanka girersem kusura bakmayın. Kaç kere öldün?
Dersin. Ha?
Kaç kere öldün?
Ne bileyim. 10.
Yunus'un botlarla imtihanı. 10 kere ölmek nedir?
Bir victory.
Botu 10 kere ölmek nedir? Kaç kule aldınız?
Biz mi? 11.
Yok biz.
25 yok. 1. Onlar 3 aldı.
Oyunda kaç tane kule var? Ya 8 ya 10, 25 dedi ya.
Ama o şey takım şeye.
Kill.
Mm-mm.
Ne?
Takım farkı bu. Ben takım farkından bahsetmedim, yanlış anladım. Dur şu.
Kulaksız ya.
Ne?
Kulaksız.
Dersim sence Q mu? Ve W mu? E mi?
R.
W mu?
R diyorum.
R yükselmiyor akıllı.
Niye?
9 levelim lan.
Oynamayı bilmiyorsun.
Daha 18 olacağım lan.
Sen zor olursun 18'de.
Paraya bak, bir base atsam mı acaba?
Kaç?
1.5K. Bırakın lan minyonlarımı. Allah belanı. Lan dur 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 dur. Çık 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 çık. Çık çık. Yavaşlattı. Seni üzerine F'i kullanmazsam neyim?
Şurada bir şey yoksa %1500 kaçamadık.
Lan adam benden kaçıyor. <laughs> Allah. Ah. Çok hasar verdim ama. Kasmış adam 11 level.
Tekrar kaçamadık ya.
Hayırdır ne oluyor?
Aa, kaçtık.
Hayırdır ne oluyor?
Evet arkadaşlar, size 5 yıldızdan kaçmayı gösterdim.
Oha.
Neredeyse 2-3 dakika sürüyor. Bir de Gangstar Vegas'ta yapmayı sevdiğim şeyi yapalım. Şu arabayı da patlatalım. Hatta şeklimiz olsun.
Ciddi misin? Ana kulaklık varmış lan.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Like atmayı unutmayın.